Yok bir öğrenelim. Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun. Başkan gelinceye kadar serbest. Başkanımız gelinceye kadar. Sonrasında hemen masalarda devam edeceğiz.
Bizimkisi bir aşk hikayesi.
Teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Hoş geldiniz bir kez daha. Şimdi selamlama konuşmalarını gerçekleştirmek üzere bir aile fotoğrafından önce.
Sizlere teşekkür etmek için geldim. Siz şehrimizin adını tüm Türkiye'de gururla anılmasına vesile olan çok güzel bir çalışma gerçekleştirdiniz. Herkesin karla mücadele ettiği bir ortamda insanlar hayatlarına rahat devam etsinler, problem yaşamasınlar diye sizler evlerinizde, çocuklarınızla, eşlerinizle, büyüklerinizle birlikte olmak yerine o soğuk havada karla mücadele için var gücünüzle çalıştınız. Sahada yaklaşık 250'nin üzerinde aracımız, yaklaşık 1000'e kadar yakın personelimiz ki tamamı zannediyorum şu anda buradalar. Çok büyük mücadele verdi. Bizler için gurur yaşattınız, bize gurur vesilesi oldunuz. Bize yakışan da sizlere bir kez de burada hep birlikte teşekkür etmek olur. Çalışma zamanında çalışmak, dinlenme zamanında da dinlenmek esastır. Sizler çalışma zamanında hakkıyla çalıştığınız, emek verdiğiniz için şimdi dinlenmeyi de Yemek yemeyi de, teşekkürü de her şeyi hak ettiniz. Onun için sizlerle burada özellikle buluşmak ve sizlere bizzat teşekkür etmek istedim. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Bu güzel örnekte emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Belediyeler zor zamanlarda imtihan olurlar. Büyük sıkıntılar yaşarken gerçek belediyeciliğin kıymeti ortaya çıkar. Tweet atarak, sosyal medyadan paylaşım yaparak karların temizlenmediğini bütün Türkiye gördü. Yani gerçek belediyeciliğin hizmet belediyeciliği olduğunu, gönülden yapılacak bir iş olduğunu, öyle imaj yaratmaya çalışarak, sosyal medyadan gündem oluşturarak sadece algıyla belediyecilik yapılmayacağını bir kez daha bütün Türkiye görmüş oldu. Umarım gerçekten görmesi gelenler de bundan derslerini almışlardır. Keşke bunlar yaşanmasaydı. Keşke İstanbul o sıkıntıyı çekmeseydi. Gerçekten insanın yüreği üzülüyor. Ama biraz emek vermek lazım. Emek için gayret vermek lazım. Fedakar olmak lazım. Belediyecilik aynı zamanda gönül işi. Sizler gönülden bu çalışmaları yapmaya razı olmasanız bir belediye başkanının altındaki genel sekreterin, onun yardımcılarının, daire başkanlarının aslında yapacağı hiçbir şey yok.
Muhteşemsiniz her biriniz. Allah razı olsun. Rabbim işlerinizde güç kuvvet versin inşallah. Teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımız da servis noktalarına
Teşekkürler başkanım. Sağ olun.
Ama sırayı bozdunuz arkadaşlar. Sıra bu tarafta.
Evet, haydi bakalım.
Ayranla almadım, ayranla.
Ayran aldı başkanım. Ayran.
Başkanım çok sağ olun. Teşekkürler.